Konuşma sırasında
Sıradaki haberimiz Güzel Atlar Ülkesi yani Kapadokya ile ilgili. Bu güzel kent hakkında Almanya'da bir kitap hazırlandı. Amaçsa Almanların Kapadokya'yı daha iyi tanıması.
Almanya Kapadokya'yı yakından tanıyacak. Mülheim kentinde faaliyet gösteren Kapadokya Kültür Derneği Güzel Atlar Ülkesi hakkında bir kitap hazırladı. Kitabın tanıtımı için düzenlenen yemeğe Nevşehir Vali Yardımcısı Mustafa Kemal Keskin'in de aralarında bulunduğu çok sayıda Nevşehirli katıldı. doksan sekiz sayfalık Kapadokya adlı kitabın Almanca olarak elli bin adet basıldığı belirtildi. Önemli olan herkesin bu kitaba ulaşıp Kapadokya hakkında bilgi edinmesi diyen Kapadokya Kültür Derneği Başkanı Mümün Uluc, mini kitabı ücretsiz olarak dağıtacaklarını söyledi. Gece kitaba sponsor olan iş adamları ve dernek temsilcilerine plaket verilmesiyle son buldu.